Herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hoş geldiniz. Evet, Cem Zeytin'de bir durum değerlendirmesi yapalım dedik. üç tane tavan yaptıktan sonra doğrudan bugün taban açtı. Ee, tabii ki de satma fırsatı vermedi. Öncelikle onu söyleyelim. Hani mesela ben e, satış emri vermeme rağmen satamadım Cem Zeytinleri. Birçok yatırımcı da satış emrini veremedi. Yani satış emri verse de satış gerçekleşmedi demek daha doğru olur. Ee, ya en azından e, Özata birazcık daha istikrarlı bir şekilde e, düştü. Belki her ne kadar sabah taban açsa bile gün içerisinde birçok yatırımcıya satma fırsatı verdi ama Cem Zeytin hiç satma fırsatı dahi vermedi. Yani şöyle oldu Cem Zeytin'de e, toplam dolaşımdaki lotların yüzde sekiz nokta yirmi yedisi satılmıştı. Yani sekiz milyon iki yüz bin lot satılmıştı toplam dolaşımda üçüncü günde. sekiz milyon yüzde sekiz nokta yirmi yedi satılmış, satılmışken doğrudan taban açtı. Bu da beklemediğimiz bir durumda. Ya en azından bugün e, taban açmasa bile e, makul bir seviyeden açıp satma fırsatı verebilirdi ama maalesef o fırsatı yatırımcılar bulamadı. Bugün nasıl bir işlem oldu onu göstermek istiyorum sizlere. Cem Zeytin'de tabanda yirmi dört nokta sekiz milyon lot var. Yani toplam dolaşımdaki lotların yüzde yirmi dördü tabana yazılmış. E, bireysel yatırımcılar dün tabii ki satanlar e, burada kazançlı çıktı tek kelimeyle. E, hani şanslıydır, şanslıydılar demek doğru değil. Doğru bir hamle yaptılar. Onu söyleyebilirim. Biz de halka arzdan aldığımız yüksek miktarlı bir lotumuz vardı. Onu zaten paylaşmıştık yatırım, ya söylemiştik yüksek miktarlı bir lot aldığımız ama diğer hesaplardan aldığımız küçük e, lotları onları sattık. E, satabildik. Üçüncü tavandan sattık ama tabii ki asıl bizim için önemli olan yüksek lot miktarıydı. Onu satabilmek önemliydi ama onu satamadık maalesef. Şöyle on sekiz yetmiş biri de yirmi sekiz nokta dört milyon satış yazılmış. İşlem hacmine baktığımızda bugün ne kadarlık bir işlem hacmi oldu? Hemen onu göstermek istiyorum sizlere. altı nokta iki milyon lot satıldı. Ee, yüz on dört milyonluk bir işlem hacmi oldu bugün. Şöyle baktığımızda alanlarda İş Bankası altı yüz bin lot, Ziraat beş yüz yetmiş iki bin lot, Info dört yüz altmış üç bin lot, Deniz dört yüz kırk iki bin lot almış. Satan kim? Gedik bir nokta iki milyon lot, Tacirler bir milyon, Triv sekiz yüz seksen beş bin lot, Ahlatçı dört yüz otuz yedi, Piramit üç yüz doksan, Dinamik üç yüz. Yani şöyle baktığımızda burada e, kolokasyoncular sattı arkadaşlar. Yani Gedik olsun, Tacirler, Triv, Ahlatçı, Piramit, Dinamik, İntegral, A L B, Colendi, Marbaş, Bulls, Alnus. Böyle kolokasyoncular ve halka arzdan yüksek lot alanlar bugün maalesef doğrudan taban açtırdılar hisseyi. Ee, burada bireysel yatırımcılar dün alım fırsatı yakalayamamıştı. Yani üçüncü tavana kadar bireysel yatırımcılar alım fırsatı yakalayamazken dördüncü gün satım fırsatı yakalayamadılar. Bugün ama beşinci günde hani bireysel yatırımcı her ne kadar halka arzdan alanlar iyi bir miktarda kar etmeseler de satış fırsatı yakalayacaklardır bugün. Ben e, Cem Zeytin için bugün taban fiyattan açıp daha sonra bir miktar toparlayacağına bakın. E, artı görecektir diyemiyorum. Artı, artıyı göremeyebilir belki, görebilir de. Onu diyemiyorum ama taban fiyattan açıp daha sonra toparlayacaktır. Tabandan aldıktan sonra daha sonra yüzde dört, yüzde beşe kadar eksi yüzde dört, yüzde beşe kadar toparlamasını bekliyorum. Evet, hepinize iyi akşamlar, iyi günler diliyorum arkadaşlar.